Günaydın. Saat 8'e geliyor. Bunlar detaylı, gereksiz bilgiler. Gece 2'de uyudum, 5'te uyandım heyecandan. 5'ten beri gözüme gram uyku girmedi. Yatakta döndüm, dolandım, saat 6 oldu. Alarma daha var falan. Neyse kalktım. Son hazırlıkları yaptık. Çantalarımız hazır. İnşallah Asya'ya yola çıkıyoruz. İlk durağımız Endonezya. Sen de gel. Şuradan falan çek bizi.
Niye duygulandım bu kadar?
Yo, duygulanmadım. Güzel, mutluyum. Umarım ailelerimiz de. <laughs> Ya o yüzden duygulanıyorum. Bizim için mutludur. Öyle, şimdi eşyalarımızı arabaya indireceğiz. Buradan önce İstanbul'a gideceğiz. Akşam 8'de Katar'a uçağımız var. 12'de Katar'da olacağız bir aksilik çıkmazsa. Cuma sabah 8'de de oradan Bali'ye uçmaya başlayacağız. Yine bir sorun olmazsa.
Yani yaklaşık 34 saat falan yollarda olacağız.
Aynen, bir günümüz komple bitecek.
Sonraki günde bitecek.
Sonraki <laughs> günde bitecek. Öyle.
Neyse bakalım, başlayalım. Ne diyelim?
Başlayalım. Görüşürüz ara ara. <laughs>
He.
Çok duman çıkarıyor. Dua edin, sağ salim görüşelim inşallah.
Her gittiğiniz yerden yine bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Her gittiğiniz yerden şey yapın inşallah.
Hallederiz inşallah.
Tut
Haberleşiriz.
Jackie Chan'ı görmeye gidiyor. Vallahi ihtiyar iki oğlun da uç orada burada.
Canları sağ olsun. Hadi. Hadi gelin üşümeyin.
Görüşürüz.
Bir sarılın öpüşün oğlum. Hadi ölmesiniz. Lan aynı karında büyüdünüz. Tövbe yarabbim. Onu da mı alıyor?
<laughs>
Tamam.
Sabiha Gökçen'e vardık. Babamlardan ayrıldık. Bakalım gidiyoruz.
Biraz vaktimiz var.
Zor oldu. Ben beklediğimden daha şey oldu. Yani
Hüzünlen.
ya şey olmadı da hani süre biraz uzun olacak.
Süre biraz şey geldi. Farkına varınca.
Yani sürenin farkına varınca bir şey oldu. Şöyle kalabalık. Bakalım dönüş biletimiz yok. İnşallah onun şeyini yapmazlar. Bir de bavulumuz, bagajımız fazla. Bavul değil de. Bakalım ne olacak. Girelim bakalım.
Fazla değil. İki sırt çantası ama ben ikisi de uzun yolculukları olduğu için hani çok detaylı sorun çıkartacaklarını düşünmüyorum.
Sırf ülkeden çıkmak için 15 dolar ödedik.
Evet, genelde polis kontrol ediyor.
Aynen.
Şimdi kapının açılmasını bekliyoruz. Bakalım.
Zam gelmedi ama bizim şeyimiz B1, B6'dan almaya başlıyorlar sanırım. Kontrol açılmış. Sıraya geçelim mi?
Evet. Aynen olur.
Yani sonra bekleriz. Şu an böyle oturmuş dönüş bileti alıyoruz. İlk geçtiğimiz kadın sağ olsun <laughs> inanmıştı bize. Ama bileti kontrol ederken ablamız kabul etmedi. Bunu da dedi PNR kodunuz yok dedi. Şimdi iptal edebileceğimiz bir bilet bakıyoruz.
İlla satın almamız lazımmış. Fake rezervasyon gösterdim.
Kartın falan yanında mı?
Şey olmadı. Şimdi alacağız. 24 saat iptal hakkımız var. O sırada iptal edeceğiz ama işte Katar'da inşallah internet buluruz. Olaylar olaylar hakikaten. Normalde dönüş biletimiz yoktu. Fake rezervasyon yapmıştık. İlk baştaki adam yedi. Ondan sonra check-in yaparken kadın işte numaranız falan var mı dedi. Öyle olunca biraz şey yaptık, salağa yattık. Ama olmadı. İlla uçak biletimizin olması lazımmış. Dedi hani check-in bitmeden gidin satın alın falan. Öyle olunca hemen Katar Hava Yolları'ndan gelecek aya ait bir bilet aldık. 24 saat içinde iptal olduğu için de hemen iptal edeceğiz ama şimdi iptal etmeye de korkuyorum. Uçağa bindikten sonra böyle tam böyle hani kalkmaya yakın falan hemen iptal edeceğim. Çünkü Katar'da iptal edersem bir Katar'da internetim olmayabilir. İkincisi 24 saatten sonra da kesinti alıyorlar. Hani Endonezya inince yapalım dersek aynen havada olmuş olacağız.
Havada olmuş olacağız. 24 saatte.
Endonezya dönüş bileti gideceğiz. Endonezya'da da artık bakarız çaremize.
Dönüş
Bir de şey var. Ben onu da göstereyim ya. Şu QR kodu. Bir tane site var. Ben buradan aşağısına yazarım. O siteden kaydolmanız gerekiyor. Bir tane QR kodu veriyor. O QR kodunu da istiyorlar. Bir tane de Bali'ye giden bir Türk çift vardı. Onlar da oradan patladı. Onlar da gidip o formu doldurmak zorunda kaldı. Şu an cebinde olduğu için.
aşı kartı falan da olması gerekiyor.
Aynen aşı kartı olması gerekiyor. O hani korona zamanı ama ileride değişir bilmez. Şöyle bir
Onlar aşı kartlarımız.
şunu da sorguluyorlar. Şöyle bir şeyden QR kodunu görmen gerekiyor.
Tamam, çok da. <laughs>
Siteye yazarım. Onu da doldurmanız önemli. Onun dışında şu anlık bir şey yok.
Aynen.
Dönüş biletiniz de olması şartmış. Bunu da biz yaşayarak öğrendik.
Aynen.
Bileti al, yani siz de bizim gibi dönmeyecekseniz son dakika bileti alıp köprü ayı geçene kadar, köprü geçene kadar neydi?
İptal edebiliriz.
Ayıya dayı dememiz gerekiyor.
Ayı.
Sırat Köprüsü, Allah bizi bu köprülerde Sırat Köprüsü'nden hızlı geçirmeyi nasip etsin diyorum.
Sırat Köprüsü'nden hızlı. <laughs>
Endonezya inince inşallah sormazlar. Sorarlarsa da iptal ettiğimiz bileti gösteririz.
Aynen. Bir daha sorgulanmıyor. Onların öyle bir etkisi yok falan dediler. Bakalım.
Neyse yani atacak halleri yok ya denize oradan
Orada da tekrar alır. Sonra yine iptal ederiz.
böyle böyle gideceğiz aynen.
<laughs> Aynen.
Öyle yani.
O zaman biraz bekleyelim. Bir şeyler atıştıralım.
Uçağa bindiğimiz an iptal edeceğim.
Tamam edeceğim. <laughs>
Bindik. Bindik.
Geçtik. Şimdi koltuğumuza doğru gidiyoruz.
Uçaktan atmazlar herhalde. Tamam.
Bitti artık.
Yok.
Çıktık.
Hello.
Değil mi?
Hayır.
Tam inince
Ya, hayattayız ya. Çok şükür. Deli gibi yağmur yağıyor Katar'da. 4-5 kere pas geçtik. Yaklaşık 1,5 saat sonra yani sallana sallana bir daha uçağa binelim diyeceğim de burada kaldık o zaman.
inebildik.
Çok kötü. Nasıl uçuş?
4 saatlik yolculuğu 6 saatte tamamlamanın verdiği gerginlik, heyecan, korku, <laughs> bekleyiş. Fena değildi yani.
Nasıl fena değil? Ölüyorduk.
Daha kötüsünü yaşamadım.
Şu an yeni indik şeyden. Transiti şey yapmaya çalışıyoruz. Bagajda işimiz yok.
Şuradan aktarma yapacağız. Transfer diyor. Transfer de. Transfer dedi.
Dur milleti soralım.
Orta Doğu itemleri. <laughs> Arapça konuşma ortamı.
Vay. Vallahi başımıza gelenler ya. Katar'a deli gibi yağmur yağıyor. Şu an. 3 kere pas geçtik. Sallantı sallantı böyle yıkılacak gibi beyazlar içinde 45 dakika dua ettim.
Beyazlar içinde.
Yani geldik ineceğiz işte, yaklaştık. Uçak normalde hani normalden bir tık fazla sallandı. Airbus A320 yani şu küçük uçaklardan 303 tane yanda 3 tane yanda olan Pegasus uçaklarından. Neyse ineceğiz şimdi, bir anda hızlanmaya başladı. Pas geçti. Sisten zaten gözükmüyor ortalık. Havaalanı gözükmüyor. Sonra bir daha geldi, bir daha pas. Bir daha pas. 3 kere pas yaptı. Ondan sonra herhalde pisti açtılar insinler diye. Bu sefer de trafik olmaya başladı. Dediler şey yapacağız.
Bir daha dolan.
Dolanıyoruz. Katar'ın etrafını var ya 7 kere tava ettim.
O
Yani onun yerine şeye götürse, Mekke'ye götürse hac yapacağız.
bayağı dolandık.
Katar'da dolaştık. 7 kere falan bir turladık. Yani o şeyi uçuş kaydını alır bulurum atarım zaten.
Havaalanı da tam şeyde, Körfez'de. Yani
Aynen Sise de çok müsait. Hani direkt denize yakın bir havaalanı Katar'daki de. İşte en son biz bembeyaz kesildik zaten. Hani ben artık dua ediyorum, bir şey yapıyorum. 45 dakika dua ettim.
yanımızdaki
Yanımızdaki olan küfrediyor işte falan. Benim aklıma şey geliyor.
İşte dünya turuna çıktıkları gün öldüler falan, böyle en son fotoğrafımızda işte bizimkilere attıydık babamlara falan çıkmadan önce. Onu da atarlar böyle Show TV'ye haber oluruz falan diye düşünüyordum. İşte aklım onlar geliyor. Ondan sonra sen bir şeker verdin. O sıra tam uçak düşecek, şeker sallanıyor. Hani verdiği zaman şeker yere düşecek. Ya benim bunun sırası mı dedim.
Ama yani ama midem bulandı.
Bir şey yaptım. Orada küstü. Lan diyorum son dakikalarda Büşra küstü. Tripli bir şekilde öleceğim. Ondan sonra işte ne bileyim.
Midem bulandı. Bir saat döndü çünkü. Nane şeker vardı.
Tamam da niye trip atıyor?
Bastırsın. Sen niye bağırıyorsun?
Ya ölüyoruz orada. Sen bana Olips verme peşindesin ya.
Hayır.
Neyse ondan sonra Sabiha Gökçen'den su almıştım ben havaalanından. İyi ki diyorum o suyu aldım. Büşra istiyordu. İyi ki dedim aldım. Bak dünya işte bir şey yok. Kıymeti yok falan. Bir türlü şey yapamıyoruz.
Evet yine o korku anlattı herhalde.
Yani şey yok. İndik en sonunda. Acayip korkunçtu. Gerçekten çok korkunçtu. En sonunda indik. İndikten sonra deli gibi. Ben hayatımda öyle yağmur görmedim ve Katar'a yağdı bu yağmur. Ondan sonra dediler ki deli gibi yağmur yağıyor. Araba gelemiyor yağmurdan. Uçağı alacak. O yüzden bekleyeceğiz araba gelmesini. Ya herhalde bir saat orada bekledik. Araba bekliyoruz. Neyse araba geldi bu sefer. Araba da yani normal hani uçak arabası. Herhalde havaalanı o kadar uzağa yapmışlar ki pistten Katar'ın bayağı gittik yani bir 30 dakikada herhalde orada gittik.
Bayağı uzaktı.
12'de 12 11.50 gibi gelmemiz gereken şeye 2.30 gibi falan geldik şu an havaalanına.
Olmamıştır da. Aynen.
Bu aktarması yani mesela yanımızdaki arkadaşın aktarmalı uçuşu vardı Bangkok'a, böyle bir saat falan beklemeli. Hani buraya geldikten bir saat sonra bekleyecek. Demişler giden git de kusura bakma, yapacak bir şey yok. Allah'tan bizim hani sabah 7'de olduğu için bol bol vaktimiz vardı ve hani biz bu vakti nasıl öldürürüz diyorduk. Kendimizi öldürürken <laughs> neyse zaman şey olmadı da gerçekten Katar şey oldu.
Yaşayacak ömrümüz varmış.
Çıkışta acaba uçmamızda bir sıkıntı olacak mı onu merak ediyorum.
Ya olmaz inşallah sabah 8'de bence o zamana kadar belli olur da Katar da buna hazırlıklı değildi bence.
Çünkü çok yağmur.
Yani bir saatte uçağın içinde bekledik. Otobüs gelmedi almaya yağmur çok yağdığı için falan. O da biraz yordu.
Aynen yağmura direkt yakalanmışlar ve her yer su şey götürüyor. Seller toplanmış, sular toplanmış falan. Bir de şey vardı. Transit geçeceğiz. Bizi bir aradılar. Yok böyle aramaya. Çantalar tek tek kontrol ettiler. İşte en son sinek kovacağımızı gördü.
Benim direkt iki çantayı aldı zaten.
Türkiye'de direkt geçirdik.
Seninkini geçirdi de.
Sonra aynen Büşra'nın çantaları şey yaptı.
Sinek koruyucu vardı.
Sinek koruyucu vardı. Dedik ya böyle böyle nereye gideceksiniz dedi. Endonezya'ya gideceğiz dedik. Tamam dedi. Hani tamam şey yapın.
Onu koydu. Bir de şampuanla şey vardı.
Onu koydu. Parfümler, şampuanlar, el kremleri, yüz kremi, bir şeyler ismini bilmediğim makyaj malzemeleri falan.
Yüz temizleme şeyi. Onları ben zaten poşetlemiştim. Adam dedi ki bunu dedi kimseye göstermeden koy dedi ama kendisi <laughs> kapattı.
Aynen kendisi kapattı. Emekçi kardeşimiz.
Sağ olsun.
Onları geçirmesine izin verdi. Yani alınsa da üzülmezdim ben.
Başka da evet, ne aldı? Neye üzüldün ama?
He, Sabiha Gökçen'den aldığım 50 TL'ye yakın su, adam attı suyu içeri sokamayız dedi. Çat diye attı suyu. Bir yudum içmiştik.
O üzdü.
Uçakta verilenleri saklayıp keşke
Neyse artık yapacak bir şey yok.
bunu içseymiş.
Sadece suyu zayi ettik. Diğer her şeye razıydım. <laughs> El kremi, yüz kremi, parfüm. Parfümler işte falan ama bir tane su gitti.
7 ay geziyoruz. Parfümsüz, şampuansız, kremsiz mi gezeyim?
Ya parfümsüz gez.
Hayır, gezemem.
Şampuanlar da o gittiğimiz yerden alırız.
Evde vardı.
Yani o da doğru.
Bu da ekonomiye bir katkıydı hocam.
Neyse öyle. Şimdi 5-6 saat bir beklememiz var. 5 saate yakın.
Ben dün gece de 2'de uyudum, 5'te uyandım ya bu yorgunlukla.
Neyse uçakta uyuruz.
Uyurum diyordum ama uçak sabah ama yani bu sefer de gece uyumak zor olacak.
Uçakta uyuruz. Ya bakarız artık, ne yapacak bir şey yok. Şöyle de koltukları da göstereyim. Koltuklar rahat, yumuşak ve prizleri var.
Rahat, yumuşak. Gold Lounge yazıyor zaten eğer burasıysa.
Ama ben gene de Dubai'ciyim ya.
Evet, ben bir sevmedim. Yani Dubai'de böyle kuralları olan bir yermiş gibiydi ama ben burada şu an mesela biri bana seslenecek, bir şey diyecek mi diye tedirginim. Sen de öyle misin?
Yani ben şeyden tedirginim.
Niye oldu anlamadım.
Bilet iptal ettik ya, acaba alacaklar mı?
Sus sus, bir şey deme onu.
Neyse.
Onu boş ver.
Şimdilik böyle. Bakalım, Katar'dayız şimdi.
Yani Dubai'de her şey daha planlıydı.
Bekliyoruz.
Ben de aynen Dubai'nin koltukları düzdü, bu yumuşak.
Neyse koltuklar rahat, burada uyunur ya. Uyuyalım. Aynen, bu yumuşak posu.
Ama onda da ben bir uyumuştum <laughs> 4 saat. Burada da bir uyumam yok mu derken <laughs> gidiyormuş.
Neyse uçak inşallah iyi olur da gideriz ya. Bu yani ben çok korktum Show TV habere çıkacağız falan diye.
Bu büyük uçak olabilir. 9 saatlik. Hayır, ben orada video çekiyorum. Diyor ki son videolar oldu diye şey yapardı.
Hani bir de video çekiyor. Şu Nepal'deki o adam gibi son dakika video çekti.
Hayır. Hayır ama
Hani çocuğun uçuş anı bulurlar ya.
nasıl bulacaklar o videoyu? Paylaşmıyorum ki.
Ne bileyim, doğru da yani bulunur yani.
Hani internet çekecek de onu paylaşacak gibi değil.
Yani olsun.
Telefona çekiyorum. Çok geriliyorsun.
Çok ya çok korkunçtu yani 45 dakika dua ettim. Öyle.
Allah dualarına karşılık verdi. <laughs>
Kimin ahını aldık diyor lan, kime ne yaptık acaba?
O ara şeyi sevinmem peki. Neyse, ölmeden Büşra'ya su içirdim. O benim cehennem ateşimi <laughs> söndürür.
Hı. Büşra küs zaten orada olipsini içmemişim. Triva konuşmuyor. Lan diyorum öleceğiz belki hani.
Ne? Yani öleceksin işte, daha ne? O lipsi almadığın için
Hı.
ben alsaydım dersi.
Ama o sıra uçak tam sallandı ve uçak bir anda aşağı düştü. Bir anda hani böyle bir anda bir
O kadar düşmedi ya.
sisin ortasındaydık ya.
Beyazlık çok korkutuyordu.
Aynen. Neyse abi indik. Çok şükür. İlk kez ayağımı yerde değdiği için bu kadar mutlu oldum.
4 saatlik uçuş oldu sana 6 saat.
Aynen. Neyse şimdi Bali'de görüşürüz İnşallah. <laughs> İnşallah.
İnşallah.
Sis çöktü bir anda. Ama problemsiz şu Orta Doğu'dan kurtulursak.
İnşallah.
Evet, Bali'ye indik. Şimdi havaalanından vizenin olduğu yere gidiyoruz. Böyle güzel parkeli falan.
<laughs>
9 saat sürdü. Bayağı uzun. Hayatımızın en uzun yolculuğuydu. Güzeldi ama şey değildi. Sallanmadı, şey yapmadı.
Aynen, rahat bir yolculuk.
Önceki gibi şey değildi. Rahat bir yolculuktu. Da gerçekten sıkıcıymış. Şimdi gece 11 oldu. Sabah 8'de bindiğimiz uçağa buranın yerel saatiyle 11'de varmış olduk. Şimdi sanırım vize alacağız.
Çıkış otele geçeriz.
Ondan sonra hani ondan sonra da otele geçip bugünü biteceğiz. Yani bugün resmen uçakta bitti. Daha yolcu ziyan.
Başka bir şey.
<laughs> Aynen, daha ne yapacağız? Doğru. Dünyanın öbür ucuna geldik. O değil, Güney Kutbu'na ilk kez geldik. Güney Yarımküre'ye.
Dünya turu geçtik.
Neyse bakalım.
Türkiye benziyor.
Havaalanından indik. Dönüş biletini falan sormadılar. Hiçbir sıkıntı çıkarmadılar. Hatta balayında mısınız falan pişman dediler. Sim kartta havaalanından çıktıkça ucuzluyor.
Evet, acele etme.
Acele etmeyelim. İlk başta daha şey çıkmadan hani pasaport kontrolüne geçmeden bir sim kart satıyorlar. Orada 400K'ydı. Burada şu an 250K'ya düştü. Bakalım ne olacak. Şurada da satılıyor.
Dışarıda daha farklıdır belki.
Ya zaten havaalanına yakın bir yerde tuttuk hani gece ineceğimiz için. Şeylere de bakmıyorum. Güzel ama acayip nemli. Şu an acayip fokur fokur terledik.
Evet, buram buram hissediyorsun ya.
Bir de gidemedik. Beklediğimden büyük bir havaalanı.
Evet, ben de küçük böyle daha.
Küçük butik bir havaalanı bekliyordum. Allah aşkına nereden çıkacağız?
Şöyle çıkabilir
Oradan çıkılıyor mu? De oradan çıkış var mı?
Bakarız. Ama yürümeyelim.
Piştim.
Ben de piştim.
Altımda işlik var.
<laughs> Ay evet. Şimdi geldi aklıma.
İyi, buradan bir çıkış var. Bunu taksiciler yapacak büyük ihtimal. No, thank you. Ha, o kadar yapışmadı.
Aynen ya, yok sadece soruyorlar.
No deyince gitti.
Evet.
Hayret. İyi, sevdim. Şimdi şuradan insan yoluna girdik mi? Şu sağda bak insanlar var sanki.
Nerede?
Günaydın. Bugün de gece geçti. O yüzden video çekemedik ama sabah otelde uyandık. Bizi bayağı bir yağmur karşıladı. Şöyle bir
Her yer yağmur, her yer nem.
Aynen. Böylece ilk videomuz bitti. Beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı unutmayın. Böylece uzun bir seyahat birlikte yapmış olacağız gibi duruyor. Hoşça kalın.
Bize eşlik ederseniz seviniriz.
Aynen. Hoşça kalın.